Celiban, siktir git Blade.
Arabaya getir. Size teslim etmemiz gereken biri var.
Evimde ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Çık dışarı Bliyat.
Celiban.
Neden bağırıyorsun?
Evimde ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Celiban?
Seni görmem gerek.
Görmüyor musun zaten?
Yoksun zaten.
Kapıyı bir türlü açmıyorsun ki.
Neden seni görmek zorundayım?
Görmek zorundayım.
Hayır, benim seni görmem.
Neden kendimi görmem gerek?
Bunu görmem gerek.
Seni görmem gerek.
Neden kapımı kırdın?
Kapımı kır. Niye
Holigan mısın?
Hayır, sen
Dilan'a kötü şeyler diyorsun?
Nesin lan sen Bliyat?
Holigan mısın Blade?
zaten bir holigan değil misin?
Neden kapımı kırdın Bliyat?
Niye Dilan'a kötü şeyler diyorsun Blade?
Seni görmem gerek.
Niye Dilan'a ispiyon atıyorsun Blade?
Neden kapımı kırdın Bliyat?
Senin
Niye Dilan'a
Kapımı neden kırdın Bliyat?
ama şikayet.
Kapımı geri koy Bliyat.
ispiyon atıyorsun Blade? Dilan'a özür dile lan.
Kapımı düzelt Bliyat.
Dilan'dan özür dile lan.
Siktiğimin kapısını düzelt Bliyat.
Siktiğimin kanalını düzelt Blade.
Pekala, sadece sakin.
Siktiğimin kapısını düzelt Bliyat.
Siktiğimin kanalını sil Blade.
Düzelteceğim, merak etme.
Yap o zaman Bliyat.
Yapalım Blade.
Tamam, tamam.
Kapıyı hemen buraya koy Bliyat.
Hemen Dilan'a özür dile Blade.
Bir şey söyle.
Kapıyı geri koy.
Yapacağım.
Yap o zaman.
Lan yap o zaman.
Tabii ki yapacağım.
Hadi o zaman düzelt şu kapıyı.
Dilan'ın özür dile.
Sana sakinleştirici
Yap şu kapıyı Bliyat.
Kanalını kapa Blade.
İlaçlarını aldın mı?
Yap şu kapıyı Bliyat.
Kanalını kapa Blade.
İlacını getir.
Siktiğimin kapısını düzelt Bliyat.
Yemin kanalını kapa Blade.
İlaçlarını aldın mı?
Yemin kanalını kapa Blade.
Siktiğimin kapısını düzelt Bliyat.
İlaçlarını aldın mı?
Siktiğimin kapısını düzelt Bliyat.
Yemin kafasını kapa Blade.
İlaçlarını alman gerek.
Siktiğimin kapısını düzelt Bliyat.
Yemin kanalını kapa Blade. Yap o
Endişelenme.
Yap o zaman neden?
zaman.
Kolumu bırak Bliyat.
Niyeymiş o?
Kolumu bırak Bliyat.
Kolumu bırak Blade.
Sen bir holigansın.
Holigan mı?
Sen holigansın mı
Asıl holigan sensin Bliyat.
Krize girmişsin.
Celiban?
Siktiğimin kapısı nerede Bliyat?
Yemin kanalını kapa Blade.
Kriz geçiriyorsun. Sakin olman gerek.
Siktiğimin kapısı nerede Bliyat?
Yemin kanalını kapa Blade.
Tamam, yapacağım lan.
Yap o zaman Bliyat.
Yap o zaman Blade.
Çizmelerini giy.
Dedim ki kapımı düzelt Bliyat.
Ben düzelt Blade. Niye buraya geldin?
Neden bana geldin?
Çizmelerini giy.
Ne istiyorsun Bliyat?
Ne istiyorsun Blade?
Evimden ne istiyorsun Bliyat?
Ne istiyorsun Celiban?
Çünkü bana lazım.
Ne lazımı? Ne istiyorsun?
Lazım evimden ne bakın Blade.
Evimde ne boka ihtiyacın var Bliyat?
Çünkü bana lazım.
Evimde neye ihtiyacın var Bliyat?
İhtiyacım var Blade.
İlginç birisi. Efendim, ilginç birisi.
Efendim?
Dedim ki
Evimde ne boka ihtiyacın var Bliyat?
Bak ihtiyacım var Blade.
bana lazımsın.
Sana niye lazımım Bliyat?
Ben niye lazımım Blade?
Benimle buluşmalısın.
Ben niye konuşayım Blade?
Seninle niye buluşayım Bliyat?
Çünkü benim gözetimim altındasın.
Gözetimi lan, aptal mısın?
Aptal mısın sen?
Evet, buradaki aptal belli aslında.
Kırdığın kapıyı tamir et Bliyat.
Kadın kanalını kapa Blade.
Yapacağım. Senin kafan iyi mi? İyi. Ağzından salya akıyor da. O üzerime tükürüyor.
O üzerime tükürdü. Valla bence çok iyi. Celiban ağlayacak velet. Valla dün Celiban bana terörist merörist demiş. Kendisi baksın. O lezbiyen zaten. Dinsiz imansız Celiban.
Bence burada Dilan haklı. Dilan neresine? Yalan, Celiban gidip yalan yalan şeyler yapmış. Program falan yapmış. Gidip diyor Dilan onu yapmış, Dilan bunu yapmış diyorlar. Onun yerine bence Celiban da Allah küfür ediyor. Hazreti Muhammed'e küfür ediyor. Yani. Hatta bunun bir tane salak arkadaşı var Celiban'ın. O bana ne yapmış dün? Bir süre açayım. Ay bu değil. Bir tane Celiban değil bu, yanlış anlamayın. Değil. Bu düğme Celiban'ın arası. He, bu Celiban. Bu Yahudinin teki. Allah'a çok küfür ediyor bu. Yani. İnsanları eleştirmekten başka boku yapmıyor. Burada arkadaşı var. Nerede onun? Bir de bu da var. Hatta göstereyim. Haram olsun sana ya. Vay be. Aynen kardeşim. Türkiye'yi cringe demeye çalışan YouTuber. Türkiye'yi cringe diyen YouTuber. Şablan olmasaydı Feher. Lan Feher bak oğlum Miklos'a bir şey deme hakkınız yok sizin. Ayağımı denk almıyorum lan. Bak seni öldürürüm lan. Bak döverim lan onu. Beni sadece Allah yok edebilir. Dilan öyle bir şey yapmaz arkadaşlar. Yalan atıyorlar. Sırf prim kasmak için öyle yapıyorlar. Ha bu. Ne yapmış bana?
Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi.
Allah Allah.
Türkiye'deki doktorları şaşkına çeviren bu gelişme aynı zamanda tüm tıp dünyasını şoka uğrattı.
Zaten bu ya Celiban'ın arkadaşı Meğerse de zaten Yahudi, dinsiz, imansız.
Ailesi bu durum karşısında hiçbir şey söyleyemedi. Baş ağrısı nedeniyle gittiği hastanede beyinsiz olduğunu öğrendi.
Köpek zaten, teröristsin. PKK'lısın.
Türkiye'deki doktorları şaşkına çeviren bu gelişme aynı zamanda tüm tıp dünyasını şoka uğrattı.
Allah Allah.
Ailesi bu durum karşısında
Da bana azgın falan diyor yani. Kendisine baksın. Zaten burada gösterdim, neredeydi o? Anladık mı Miklos? Gaysin. Tamam, bitti. Ve Yahudi asıl sensin, tamam mı? Bitti. Allah, o sövmedi, sen sövdün. Fazla abonesi olan Dilan'ı övmesi kolay. Başkasını öven. Tabi yapamazsın, köpeksin, anlamazsın. Dilan gibi azgınlar olan onun gibi köpekti ama sen ultra azgın köpeksin. Oh my god. Sen Yahudinin tekisin. Allah Allah.
Pingüinos me la van a mascar.
Bu çocuğun da suçu var değil.
Kawasaki.
He? Bu kralın da suçu var.
Gago. Crico. Y Stripper.
Bir Celman'ı prim kasan biri zaten. Bir de bu Allah başka bir de Hazreti Muhammed'e falan küfür ediyor bu zaten. Arkadaşlar videomuz bitti. Görüşürüz.